Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İ'lem eyyühel-aziz! Hanzalenin çekirdeğinde hanzale ağacı mündemiç ve dahil olduğu gibi, cehennemin de küfür ve dalalet tohumunda müstetir bulunduğunu şuhudi bir yakin ile müşahede ettim. Ve keza nasıl ki hurmanın çekirdeği hurma ağacına hamiledir, aynen öyle de iman habbesinde de cennetin mevcut olduğunu hadsi kat'i ile gördüm. Çünkü o çekirdeklerin ağaçlara tahavvül ve inkılapları garip olmadığı gibi, küfür ve dalalet manası da tazip edici bir cehennemi, iman ve hidayet de bir cenneti intaç edeceğinde istibad yoktur. Evet, yani hangi konudan bahsediyor burada? Küfürde, dalalette manevi bir cehennem var. Dünyada da, imanda da, hakiki imanda da dünyada Tuğba-i cennetin çekirdeğini taşıması meselesi. Tabii bu çok aslında derin kapsamlı bir konu. Belki bütün külliyata bakan bir mesele ama çok hülasa nevinden bazı yerleri okumak istiyorum. Hani biz neden bu imandaki lezzeti, saadeti tam hani hissedemiyoruz, zevk edemiyoruz noktasına biraz bakacağız. Malumunuz bu konu ikinci sözün de ana konusudur. İkinci söz işte imanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen sonunu nasıl bitiriyor? Demek iman bir tuğbayı, manevi tuğbayı cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkumu cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse biz daima elhamdülillah ala dinil İslam ve kemalil iman demeliyiz. Konu bu. Şimdi Hanzale zakkum demek. Hanzalenin çekirdeğinde ne vardır? Hanzale ağacı. Aslında bu ilim daha ziyade cennet ve cehennemin hani varlığını ispat etmeye yönelik. Ama biz bu noktasına bakacağız. Hanzalenin çekirdeğinde hanzale ağacı olur. Elma çekirdeğinden de elma ağacı çıkar tabiri caizse. Dahil olduğu gibi cehennemin de küfür ve dalalet tohumunda. İşte küfür ve dalalet de hanzale gibi, zakkum gibi bir tohumdur. Cehennem oradadır diyor. Yani dünyada da insanın kalbinde, ruhunda, vicdanında o azap vardır. Şuhudi bir yakin ile müşahede ettim. Ve keza nasıl ki hurmanın çekirdeği hurma ağacına hamiledir. Aynen öyle de iman habbesinde de cennetin mevcut olduğunu hadsi katiyle gördüm. İman habbesinde iman bir çekirdek gibi işte inkişaf ettiği zaman ne oluyor? O cennet, manevi cennet yani lezzet ve saadet mümkün oluyor. Tabi bunu Üstadımız Kastamonu Lahikası'nda şöyle bir mektup var. Konumuza çok bakan onun sonu. Ben tahmin ediyorum ki bütün küre-i arzın bu yangınında ve fırtınalarında selameti kalbini ve istirahat-ı ruhunu muhafaza eden ve kurtaran yalnız hakiki ehli iman ve ehli tevekkül ve rızadır. Ehli tevekkül ve rızadır.
Bunların içinde de en ziyade kendini kurtaranlar Risale-i Nur dairesine sadakatle girenlerdir. Çünkü bunlar Risale-i Nur'dan aldıkları imanı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle, imanı tahkiki derslerinin nuru, kalpte ne oluyor? Bir nur, bir inkişaf oluyor ve o biz Risale-i Nur'un gözüyle bakmak diye bir ifade kullanır. İşte kainata, mevcudata, hadisata Risale-i Nur'un gözüyle bakmayı bir gözlük kazandırıyor bize. Mesela eşyaya, işte tefekkür noktasına manayı harfiyle bakmaktan tutun, musibetlere, sıkıntılara, hastalıklara, insanın hoşuna gitmeyecek durumlara karşı hani tevekkülle, rıza ile, kadere imanla veya iman, işte iman nazarı neyi gerektiriyorsa o şekilde bir bakışla imanı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle her şeyde rahmet ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp her şeyde kemal hikmetini, cemal adaletini müşahede ettiklerinden kemali teslimiyet ve rıza ile rububiyet ilahiyenin icraatından olan musibetlere karşı teslimiyetle gülerek karşılıyorlar, rıza gösteriyorlar. Ve merhamet ilahiden daha ileri şefkatlerini sürmüyorlar ki elem ve azap çeksinler. İşte buna binaen değil yalnız hayat-ı uhreviyenin. İman zaten en büyük meyvesi nedir? Saadet ebediye. Hayat-ı uhreviyeyi kazandırıyor ama diyor ki buna binaen değil yalnız hayat-ı uhreviyenin, belki dünyadaki saadetin dahi, dünyadaki hayatın dahi saadet ve lezzetini isteyenler, dünyadaki hayatın dahi saadet ve lezzetini isteyenler hadsiz tecrübelerle Risale-i Nur'un imani ve Kur'ani derslerinde bulabilirler ve buluyorlar. Yani Risale-i Nur demek ki bu manayı inkişaf ettiren, yani imanda bir cennet çekirdeği olduğunu inkişaf ettiren nedir? Bir hakikattır. Zaten Risale-i Nur'un hani bir kelimeyle bir cümleyle özetlersek nedir? İmanı tahkikinin dersidir diyor. Yine bakın 13. sözde bir mektupta şöyle bir cümle geçer. Ey zevk ve lezzete müptela insan! Ben 75 yaşımda binler tecrübelerle ve hüccetlerle ve hadiselerle aynel yakın bildim ki hakiki zevk ve elemsiz lezzet ve kedersiz sevinç ve hayattaki saadet yalnız imandadır ve iman hakikatleri dairesinde bulunur. İman hakikatleri dairesi neresi? Risale-i Nur'un dairesi. Hakiki zevk ve elemsiz lezzet ve kedersiz sevinç ve hayattaki saadet yalnız imandadır ve iman hakikatleri dairesinde bulunur. Yoksa dünyevi bir lezzette çok elemler var. Bir üzüm tanesi yedirir, 10 tokat vurur gibi hayatın lezzetini kaçırır. Ama tabii bu mananın işte yaşanması, hissedilmesi nasıl oluyor? Şimdi insan kainatın misali musaggarı, maddi manevi ne alemde, kainatta hangi alem varsa insanda mukabili var. Cennetin saadet ebediyenin insandaki karşılığı nedir? Vicdandır. Kim kendi uyanık vicdanına bakarsa ebed ebed sesini orada işitebilir.
Mesela İşaratül İcaz'da şöyle der. İkinci haletinde ise ruhunda yüksek lezzetleri ve saadetleri hisseder. Kalbini ikaz, vicdanını tahrik edip ruhunu ihsas ettikçe, vicdanı tahrik, ruhu ihsas. Yani imanı bu seviyeye ne kadar indirebilirsek, kalp ikaz, kalpte bir muamele olacak, kalbe feyz inecek. Oraya indiği zaman vicdan, kalbin bir yönü, vicdan kalpten yapılır zaten. Hani makesi hissiyatı bir yönü vicdandır. Kalp beslenirse, feyz alırsa, iman nuru inkişaf ederse vicdanı tahrik ediyor. O da ruhu devreye sokuyor, ruhu ihsas ediyor. Ne oluyor? O saadetler vicdanını tahrik edip ruhunu ihsas ettikçe o saadetler ziyadeleşir ve ona manevi cennetlerin kapıları açılır. Demek ki mesele Risale-i Nur'dan hali ve vicdani bir şekilde dersimizi almak. Yani mesele anlamak, ilmi boyutu değil de hani hissiyat, imanı hissiyat boyutuna indirmek. Yani hali ve vicdani, yani Risale-i Nur'dan ne yapıp yapıp yani bunu başarabilirsek, hani okudum 5 sayfa, okudum 10 sayfa değil de manevi bir feyz almak. Yani akıl, hani diyor ya ilim ile gelen mesaili imanı akıl midesine girdikten sonra derecata göre kalp, ruh, sır. Onların da mahsetmesi lazım. Onların hissesi olmazsa noksandır. Yani kalbimize nasıl bir feyiz damlatabiliriz? Biz manevi zevk damlatabiliriz. Hani o noktadır yani işin esası. Yine benzer bir manayı Lemaat'in en sonunda diyor ki bir saadeti acile, dünyada da bir saadet, vicdanda münderiçtir. Bir firdevsi manevi, yani manevi cennet kalbinde mündemiştir. Düşünmekse deşmektir. Şuur ise şiarı raz. Yani o oradaki sırların, kalpteki, vicdandaki sırların işareti düşünmeyle, şuuru imanı ile mümkün oluyor diyor. Şimdi ne kadar kalp ikaz edilirse, vicdan tahrik edilirse, ruha ihsas verilirse lezzet ziyade olur. Hem döner ateşi nur, şitası yaz, vicdanda firdevslerin kapıları açılır, dünya olur bir cennet diyor. Peki yine üstadımız biz bunu neden hissedemiyoruz manasına bakın 15. şuada şöyle der. İşte buna binaen Risale-i Nur'da pek çok müvazenelerle ispat edilmiştir ki ehli sefahat ve dalalet dünyada dahi bir manevi cehennem içinde azap çekerler ve ehli iman ve salahat dünyada dahi bir manevi cennet içinde İslamiyet ve insaniyet midesiyle ve imanın tecelliyat ve cilveleriyle, manevi bir cennet lezzetleri tadabilir. Belki derece imanlarına göre, ne kadar derece imanlarına göre istifade edebilirler. Fakat bu fırtınalı zamanın hissi iptal eden ve beşerin nazarını afaka dağıtan ve boğan cereyanlar. Malum bunlar yani işte geniş afaki meseleler, hissi iptal eden. Üstadımız bunlara kapılmaktan bizi men eden bir sürü mektup yazmış. Boğan cereyanlar iptali his nevinden bir sersemlik vermiş ki ehli dalalet manevi azabını muvakkaten tam hissedemiyor. Ehli hidayete dahi gaflet basıyor.
hakiki lezzetini, yani imandaki hakiki lezzetini tam takdir edemiyor. Demek ki gaflet ve hissi iptal eden manalar bu lezzeti almayı engelliyor, perde oluyor. O zaman gaflet esbabından mümkün olduğu kadar tecerrüt etmekle, Risale-i Nur'dan sadece akıl, anlamak, ilim, tasavvur seviyesinde değil de kalp, ruh, vicdan seviyesinde de bir feyz, bir istifade manası oldukça zaten iman taklitten tahkike doğru gider. İman tahkike doğru gittikçe marifetullah inkişaf eder. Hani şununla kapatalım meseleyi. Marifetullah'ın inkişafıyla da muhabbetullah. Yani bu mesele aslında kalpte hani muhabbetullah'a teveccüh olmadan, muhabbetullah'ın nuru olmadan da pek mümkün değil. Çünkü çok yerde ben bir tanesini okuyayım. 20. mektubun başındaki o meşhur malum yerde der ki, cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Muhabbetullah'la aslında bu manalar hakiki manada o manevi lezzetler inkişaf etmeye başlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.